Merhaba arkadaşlar, bu benim YouTube'a giriş videom. Bu videoda kısaca bu kanalda neler bulabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Ankara'da yaşayan bir üniversite öğrencisiyim ve lise yıllarımdan beri araştırdığım, hakkında birçok deneyim kazandığım bir konu var. Bu konu fazla fiziksel efor harcamadan para kazanmanın yolları. Böyle bir konuyla ilgilenmeye başlamamın belli başlı birkaç sebebi vardı. Tabii ki herkes gibi ben de para kazanmak istiyordum. Ancak harçlığımı çıkarmak için çalıştığım bazı işler hem tüm vaktimi alıyor hem de bana baskı uygulayan ve çok iyi geçinemediğim insanlarla muhatap olmama neden oluyordu. Ayrıca kendimi istediğim alanlarda geliştirmek için vakit yaratmak böyle işlerde çalıştığımda pek mümkün olmuyordu açıkçası. Ben de bu işlerde çalışarak para kazanmanın haricinde neler yapılabilir diye düşündüm ve birçok yol araştırdım. Bunun sonucunda internetin imkanlarını kullanarak oturduğum yerden ve hatta uykumda dahi farklı miktarlarda yıllar boyunca para kazandım ve kazanmaya da devam ediyorum. İşte bu deneyimlerimi sizlerle detaylı bir şekilde paylaşıp sizleri de sevmediğiniz işlerden kurtarmak için veya ek gelir oluşturmanız için bildiğim yolları sizlere anlatmak istiyorum. Kanalın amacı özet olarak bundan ibaret. Ee, şu an ekranda size ilk olarak anlatacağım platformu görüyorsunuz. Ee, bu platformun ismi RedBubble. Ancak detaylı bilgiyi bir sonraki videomda vereceğim. Burada benim on iki aylık kazancımı grafik olarak gör-, e, görmektesiniz. E, aylık kazançlarım bu şekilde. E, bunun ilk videom olduğunun farkındayım. O yüzden beğenmek ister misiniz bilmiyorum. Ancak daha önce Türkiye'de paylaşılmamış bilgiler paylaşacağım ileride. Bunlardan haberdar olmak isterseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.